Arkadaş ip bitti nedense. Bu balık nerede ya?
İpin nasıl beyazladı?
Ha geldi geldi, parladı. Oo süper bir şey. Oo maşallah maşallah. Abi bunun 30 kilosu var bre.
Erdal abi sen tut bunu gel.
30 kilosu var bunun. Abi kulağından kulağından. Kulağından. Ay maşallah maşallah. Abi hayatımda ben böyle bir şey görmedim bre. Maşallah maşallah. Haydi Adem. Çek. Ha, budur. Kaldır kaldır kaldır. 20 mi? 30 var onda ya. 30 var onda, 30 var. Bu ne lan? 30 var onda. Ay maşallah.
Ne ya maşallah balığa bak ya.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar büyüğünü görüyorum.
Samandağ açıklarında avlanıyorduk. 1 kilometre içeride 80-90 metrelerde avlanıyorduk.
Hı.
Arkadaşlardan sohbet ederek, işte zaman geçirerek oltamıza bir anda bir balık takıldı ve balığın küçüklüğünü, büyüklüğünü tahmin edemedik. Ve ondan sonra baya bizi bir yormaya başladı.
Kaç dakikada çıkarttınız?
Yaklaşık bir yarım saat sürdü.
Yordu mu sizi?
Baya bir yordu. Onun haricinde 25 kilo geldi balık. Yaklaşık 1 metrenin üstündeydi.
Bu uzunluğu ne kadardı? Hı hı. Kaç kişi tükettiniz peki bu balığı?
<laughs> 5 aile 20 kişi vardı.
Evet. Peki nasıl bir heyecandı?
Yani heyecanla anlatılmaz. Bence yaşanır. Yani onu zaten videoda bağırmalar, çağırmalar falan var. Heyecan ya heyecan, şimdi balık tutmak kime ne kadar desem de ben nasıl bir heyecanı verdiğini ben bunu anlatamam.
Muazzamdı.
Onu yaşamak lazım. Yani onu yaşamak farklı bir şey. Balıkçı arkadaşlar veyahut da bu balığa giden kişiler bunu daha iyi bilir.
Görüntüler gülümsetiyor sizin sevinciniz, heyecanınız.
<laughs> Yani o günkü gibi, aynen o günkü gibi o heyecan her zaman var yani. Unutulmayacak bir şey oldu. Bu bize güzel bir anı kaldı. Arkadaşlarla balığa çıkan arkadaşların her oltasına denk gelmesini dilerim. Avlanması gerçekten çok zevkli bir şey. Kaldıramıyorum artık. Kolum ağrıyor.
Vallahi biraz
Maşallah abi maşallah.